Merhabalar arkadaşlar. Laven bebeğimin üst kısmını ördüm bu şekilde. Şimdi kol ayrımı ile ilgili bir detay vereceğim. Köşeye kadar sık iğnemi yaptım. Tam köşeye geliyorum. üç battığım yerin tam ortasındaki ilmek. Bir zincir çekiyorum ve karşı köşedeki ortadaki ilmeğe bağlıyorum. Sonra burayı da kapatıyorum ve örmeye devam ediyorum. Sık iğnelerimi yapıyorum. Bu koltuk altındaki bir zinciri siz iki zincir olarak çekebilirsiniz. Hiç çekmeyebilirsiniz. Kendi bebeğinizin kol boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Hepimizin elinden düşen örgü farklı. Ben ölçtüm. Bir zincirle kolay geçip giydirilmesi için yeterli geliyor. Üst kısmındaki mesafeyi de burayı da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu sıra benim gözüme yeterli geldi. Devam ediyorum. Köşeye kadar geliyorum. Şimdi diğer kolu bağlayacağım. Evet. Yine üç battığım yerin ortasındaki ilmeğe batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşı köşedeki yine üç battığım yerin ortasındaki ilmekle birleştiriyorum ve örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum. Bundan sonraki sırada bir sıra kesme yapacağız. Siz o kesmeleri de kendinize göre yine ayarlayabilirsiniz. Bakalım sıra sonumuza gelelim. Bir zincir çekiyorum ve kol ayrımlarımı yapmış oldum. Bu şekilde. Yine burada da bakın şurası böyle elbisemizin arkası. Ben kapatmadım. Tamamen açık bıraktım elbiseyi. üç düğme diktim. Böyle. Şimdi şu sırayı yapacağız.